Merhaba arkadaşlar, Sınırsız Oyacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Modelimin yapılışına geçiyorum. Ben ön hazırlık olarak ara modelini yaptım. Birkaç tane de yapıp sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde zürafamın içine batıyorum ve bir tane zürafa oluşturuyorum. Aynı zürafanın içine batıp pırpır yapıyorum. Siz isterseniz farklı bir ara modelde tercih edebilirsiniz. Evet, zürafanın içine batıyorum. Zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine batıp tekrar pırpır yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli bence. İpimi kesiyorum ve ana modelimin yapılışına başlıyorum. Araya on tane zürafa bırakmıştım arkadaşlar. beşinci zürafama ipimi sabitliyorum. Diğer zürafaya geçip yuva oluşturuyorum. Yuvamı oluşturdum ve buraya pırpır yapıyorum. Ben farklı bir renk kullandım. İsterseniz siz yeşille de yapabilirsiniz burayı. Çünkü bu rengin üstüne yeşil kullanacağım arkadaşlar. Evet, üç, dördüncü pırpırımı yapıyorum. Buraya on tane pırpır yapacağım. onuncu pırpırımı da yapıyorum.
Ve ipimi kesiyorum. on tane pırpır yaptım buraya. Şimdi yapraklarımı yapıyorum. İpimi sabitliyorum. Pırpırımın tepesine ve aynı pırpırın tepesine batıp küçük bir pırpır yapıyorum buraya. Diğer pırpırın tepesine batıp zürafa yapıyorum. İkinci zürafamı yaptım ve üçüncü zürafamı yapıyorum. İpimi temizleyeyim şuradan. Bana engel olmasın. Dört tane pırpır kullandım. Üç tane zürafa yaptım. İlk zürafaya geri dönüyorum. Aynı zürafanın içine batıp tekrar pırpır yapıyorum buraya. Evet, tekrar zürafa yapıp devam ediyorum. Evet, tekrar geri dönüyorum ve buraya pırpır yapıyorum. Ve bir tane daha zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum ve pırpır yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Evet, yaprağımı tamamladım. Oyamı ters çeviriyorum. Ve buradaki dört pırpırımın tepesine de diğer yaprağımı yapacağım. Ortada iki tane pırpırım kalacak. Diğer yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi bu aradaki pırpırın tepesine ipimi sabitliyorum. İki tane pırpır bırakmıştım oraya. İpimi sabitledim. Pırpırın içine batıp pırpır yapıyorum buraya tekrar. Bu şekilde dört tane pırpır yapacağım buraya. Evet, ikinci pırpırımı yaptım.
Üçüncü ve son dördüncü pırpırımı yapıyorum. Ve ilk yaptığım pırpıra geri dönüyorum. Sonra aynı pırpırın tepesine batıp küçük bir pırpır yapıyorum. Ve zürafa yaparak devam ediyorum. Pırpırlarımın tepesine batarak zürafa yapıyorum. Ve tekrar geri dönüyorum İlk yaptığım zürafaya. Ve aynı zürafaya batıp tekrar pırpır yapıyorum. Evet, iki tane zürafa daha yaptım. Geri dönüyorum. Pırpırımı yapıyorum. Ve son pırpırımı yapıp bitiriyorum. Evet arkadaşlar, pırpırımın tepesine yaptım. Buradaki diğer pırpırımın tepesine de aynı işlemi yapıp tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer tarafını da tamamladım. Şimdi ipimi sabitliyorum. Bakın burada üç tane zürafa var. iki, üç. Ortasındakine ipimi sabitliyorum. Diğer taraftaki zürafama da ipimi sabitliyorum. Buraya yuva oluşturuyorum bir tane. Bu şekilde bir yuva oluşturdum ve buraya pırpır yapıyorum.
Buraya dört tane pırpır yapacağım. İkinciyi yaptım. Üçüncü ve dördüncü pırpırımı da yapıyorum. İplerimi temizliyorum. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Gayet güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.